Merhaba, ben Ali Hoca. Matematik Benimle Kolay kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle temel kavramlar 1'in testlerini çözeceğiz. İlk önce özellikle bu soruları çözerken yapmamız gereken nedir? Soruları dikkatli bir şekilde okumak. Çünkü verilenler ve istenenler bizim için gerçekten çok çok önemli. Evet, sorumuzu şöyle okuyalım. X, Y, Z, bakın X, Y, Z farklı pozitif tam sayılar diyor bakın. X çarpı Y 24, Y artı Z 8, 48 olduğuna göre Z'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Biz buradaki testleri Hedef'in TYT soru bankasından aldık. Sorular gerçekten çok orijinal ve çok güzel. Oradan siz de edinebilirsiniz. Evet, X çarpı Y 24, Y artı Z 8, 48 olduğuna göre Z'nin en küçük değerini soruyor. Buradaki Z'nin alabileceği en küçük değer için tabii ki Y'nin buradaki çünkü Z Y'ye bağlı olduğu için o yüzden Y'nin en büyük değeri olması gerekir. O yüzden Y 24 ise X'i 1 alalım. Tabii ki Y burada 24 ise 24'lerin yeni toplamı 48 yapar. 24'ün farklı dediği için o yüzden demek ki bunlar olmayacak. Bir kez daha yazalım soruyu. X çarpı Y 24'tü. Y çarpı Y artı Z 48'di. O yüzden ne yapmamız lazım bakın. Şunu yapmamız lazım. Bu seferki değerleri Y'nin diğer çarpanını yazmamız lazım. Yani Y'miz nedir burada? 12. X'imiz nedir? 2. Aynı şekilde Y 12 ise Z ne olmak zorunda? 36. Yani Z'nin en küçük değeri nedir burada? 36 olmalı. Yani cevabımız nedir? E şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza devam ediyorum. Bakın şurada şöyle bir şekil vermiş ve kural vermiş burada. Bakın X çarpı Y artı Z bu şekilde söylüyor. Bakın bununla bunu X alıyor. Ve bunu Z alıyor. Demek ki biz A ile 3'ün çarpımı 3A artı B. Yani şununla şunu çarpacaksınız. Yani burada 3A artı B ne olmalı? 27 olmalıymış. Ben bir önceki videoda bunun nasıl yapılacağını kısa yöntemini anlatmıştım. Yine aynı şekilde anlatayım. Burada bakın A ve B pozitif dediği için o yüzden biz A ve B'yi alacağımız değerlere bakalım. İlk önce isterseniz ilk alabileceği değerleri kullanalım. Ondan sonra şartlarına dikkat edelim. Ben burada B yerine 0 aldığım zaman A ne olmalı? 9 olmalı. Değil mi? Evet öyle. Artık bundan sonra tek tek değerleri vermekle uğraşmayacağız. Şöyle bir kısa yol söylemiştim size. Bunların artış miktarlarının artış ve azalış. Büyük olan sayı küçülecek, küçük olan sayı büyüyecek. Nasıl mı? Şöyle. Bakın bunun önünde katsayı 1, bunun önünde katsayı 3. Demek ki buradaki büyük olan sayı şu şekilde bakın. Ne olacak? Azalacak. 9 olan sayı şöyle bunun B'nin katsayısıyla azalacak. Çünkü A'ya 9 vermiştik, B'ye 0 vermiştik. B'nin katsayısı 1 olduğu için 1 azalıyor. Burası 8 oluyor. O yüzden de burası kaç artmalı? Buradaki A'nın katsayısı ne? 3. Demek ki burası da 3 artmalı.
Yani burası 3 oluyor. Aynı şekilde bu bir kez daha 1 azalıyor bakın. Hep çünkü burada 1 varsa büyük olan sayı azalacak, küçük olan sayı artacak. Bakın burada 1 azalıyor. Bu 1 buradan geliyor. Bu 3 de buradan geliyor. Aynı şekilde ben bunu bir 3 daha arttırdığım zaman burası ne olacak? 6. Yine 1 azalttığımız zaman 6. Bunu 3 arttırdığımız zaman 9. 1 azalttığımız zaman 5. 3 arttırdığımız zaman 12. Aynı şekilde 1 azalttığımız zaman 4. 3 arttırdığımız zaman 15. Aynı şekilde 1 azalttırdığımız zaman burası 3 olmalı. Burada 3 arttırdığımız zaman da 18. Buradaki tek tek değerleri böyle yazmak zorundasınız. Burasını 1 azalttırdığımız zaman 2. Burada 3 arttırdığımız zaman 21. 1 azalttığımız zaman 1. 3 arttırdığımız zaman 24. Şimdi bize ne diyordu? A ve B pozitif sayılar diyordu. O yüzden pozitif sayılar dediği için bunları almıyorsunuz. Çünkü 9 0 pozitif sayı değildir. O yüzden bunu almıyoruz ama 8'e 3 değerini, ondan sonra 7'ye 6 değeri, ondan sonra bakın nedir? 6'ya 9 değeri, 5'e 12 değeri, 4'e 15 değeri, 3'e 18 değeri, 2'ye 21 değeri ve 1'e 24 değeri olmak üzere tüm değerleri alıyorsunuz. Kaç tane değer var? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane değerimiz var. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. Eğer pozitif okumasaydınız 9 cevabı olacaktı. Yani yanlış olacaktı. O yüzden lütfen buradaki bilgiler ne diyorduk? Önemli diyorduk. Şimdi diğer soruna devam edelim. Evet, bu soruya benzer sorular yapmıştık. Ama yine bakalım bir. X, Y, Z pozitif tam sayıdır. X çarpı Y 18, X çarpı Z 24 olduğuna göre X artı Y artı Z toplamının en küçük değeri kaçtır? O zaman buradaki x'lerin ikisi ne olmak zorunda? Ortak olmak zorunda ve 18'in 24'ün de en büyük ortak böleni olmak zorunda. O zaman ne yapalım biz? Buradaki x sayısı buradaki 18 24'ün en büyük ortak böleni 6. Burası 6 ise buradaki x de 6, buradaki 3, buradaki z de 4. O yüzden bunların toplamının en büyük değeri nedir? X artı y artı z de bakın x 6 idi, y 3'tü, z de 4'tü. O da ne olacak o zaman? 13. Yani cevabımız nedir? B şıkkıdır. Evet, gelsin diğer sorumuz. Evet, sorumuzu okuyalım. Bu da iyi bir soru. Neden mi bakalım bir. Şimdi bize diyor ki A büyük B büyük 0. A, B birer tam sayı, hatta pozitif sayılarda çünkü sıfırdan büyükmüş ikisi de. A artı B toplamının olduğuna göre A çarpı B kaç farklı değer alır diyor bakın. A çarpı B kaç farklı değer alır? İlk önce ne yapalım? Şöyle yapalım isterseniz bakın. A artı B 17 idi.
Ben buradaki 17 2'ye bölün. Ne yapar 17 2'ye bölün? 8,5. Yani bir tanesi 9, bir tanesi 8 olabilir. En yakın değerleri alacaksınız. Bu 10 olabilir. Bu da 7. Bakın bu şekilde yazacağız değerleri. Burası 11, burası 6, burası 12, burası 5, burası 13, burası 4, burası 12, pardon 14. Çünkü arttırıyorum burayı. Burayı arttırıyorum, burayı azaltıyorum. Burası 3. Burası 15'e 2 ve ne olmak zorunda? 16'ya 1. 17'ye 0 alamıyorsunuz. Neden? Çünkü bakın 0'dan B'de A'da 0'dan büyük. Yani kaç tane farklı değeri var o zaman? Bakın 9 kere 8 72. Çünkü burada aynı değerler 10 kere 70. 11 çarpı 6 60. Pardon 66, özür dilerim. Burası 12 çarpı 5 60. 13 çarpı 4 52. 14 çarpı 3. Bakın burası evet 14 çarpı 3 ne yapar? 42. 15 ile 2 30 yapar. 16 ile 1 16 yapar. Kaç tane değer var yani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 değer. Yani cevabımız nedir? B şıkkıdır. D şıkkıdır. Yani bu da bu şekilde çözülmüş olur. Yani ilk önce ne yaptık? Buradaki A artı B 17. 17 2'ye böldük. 8,5'tu. Birisini 9, birisini 8 aldık. Bu şekilde birisini azalttım, birisini arttırdım, birisini azalttım. Bu şekilde gittiğim zaman cevabı da bulmuş olduk. Şimdi gelsin diğer sorumuz. Evet, sorumuza bakalım. Sorumuzda ne diyor? Adım adım yapalım. X, Y, Z birer rakamdır diyor. X çarpı Y, biz burada çarpı var anlamına geliyor. Bakın bunlar iki basamaklı X, Y, X, Z iki basamaklı deseydi böyle yapacaktık. Ama bizden buradaki rakam dediği için o yüzden bunu bu şekilde alıyorum. İlk önce yapacağım X parantezini almak. Buradan ne oluyor? Burası Y artı Z ne olmak zorunda? 27. Şimdi 27'nin çarpanları nelerdir? Tabii ki 9 çarpı 3. Değil mi? Bir de ne var? Tabii ki 27'ye 1 olur ama burası 27 olamayacağı için o yüzden biz Y artı Z'yi 9, X'i de 3 alıyoruz. Bu durumda toplamın en büyük değeri, bakın en büyük değeri ne olmak zorunda? 12 olmak zorunda. Neden Y artı Z'yi 9 aldık? Çünkü buradaki ikisinin toplamı büyük olana eşit olmak zorunda. Küçük olan da küçük olana eşit olmak zorunda. Yani X burada 27'nin başka 1'e 27, bir de 9'a 3 çarpanı var. İkisinden birisi olmak zorunda. O yüzden de biz 9'a 3 aldık. Y artı Z'yi 9 aldık. X'i de 3 aldık. Bu şekilde cevabı 5 şıkkı bulduk. Evet, gelsin şimdi ise diğer sorumuz. Evet, sorumu okuyorum. Aşağıda işlem sistemi bu şekilde bakın adlandırılmış. 3 ve 5'i böyle göstermiş. Yani 3 artı 5 buraya eşit. Aynı şekilde bakın 3 çarpı 5 de buraya eşit. Olduğuna göre y kaçtır? Demek ki 3y artı x neye eşit? 2x artı 27y.
Yani buradaki 3y ile x'in toplamı bir 27 artı 2x'e eşit değil mi? Bir de x ile 5'in, evet burada 3y ile x'in toplamı 27 idi. X ile 5'in toplamı da aynı şekilde bakın. Yani 5x kaça eşit yine? 2x artı 27. 2x eksi 2x'e giderse 3x eşittir 27'den. Buradaki x'imiz ne olmalı? 9 olmalı. X 9 ise eğer şu bir önceki denklemde x yerine 9 yazdığımız zaman artık denklemi bulmuş olacağız. Yani burası 3y artı 9 eşittir 27 artı 3 çarpı 2 çarpı 9'dan 18 yapar. Ve ben buradan da bakın 3y artı 9, 27 artı 18 nedir? 35'tir. Pardon 45'tir. 9 eksi 9'ya gittiği zaman 3y eşittir 36'dan. Y'yi ne buluruz buradan? 12 buluruz. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. Evet. Şimdi ise gelsin diğer sorumuz. Evet. Sorumuzu okuyorum. X rakam, Y 2 basamaklı. Demek X rakammış. Y 2 basamaklı doğal sayıdır. Olduğuna göre de X artı Y artı toplamı kaç farklı değer alır? Evet, kaç farklı demek ki bayağı bir alacak değer var anlamına geliyor. Şimdi buradaki bakın X'in 8 değeri için ilk önce X 8 iken Y hangi değerleri alır bakalım bir. Y 2 basamaklı dediği için 8'e 10 değil mi? 8'e 11, 8'e 12, sonra 8'e 13, sonra 8'e 14. Tek tek böyle yaz. 8'e 15, 8'e 16, 8'e 17, 8'e 18, bir de 8'e 19, bir de 8'e 20. Değil mi? En son 8'e 20 değerini alır. Şimdi 8 artı 10 kaç tane değer var burada bakın. Burada toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 değeri var değil mi? 10 değerimiz var. En küçüğünün toplamı kaç? 18. En büyüğünün toplamı kaç? Bakın 8 artı 20'nin en büyük değeri toplamı kaç? 28. Demek ki 18 ile 28 arasında bu sayılar toplam değerleri alıyor. Tamam mı gençler? O yüzden bizden farklı dediği için o yüzden diğer aldığımız değerler bu sefer x'e 9 alalım. X 9 iken y 10, yani 18. Buradaki birinci durumda 18, 19'dan sonra 20'den 28'e kadar tüm değerleri alabiliyor anlamına geliyor. Farklı değerlerde için o yüzden farklı değerleri düşüneceğiz. 9'u 10, 9 artı 10 ne yapar? 19. Bu yüzden burada olduğu için almıyorum. 9'u 11, toplamları 20 olduğu için almıyorum. 9'u 12, bunu da almayacağım. Çünkü neden? Arada bir değerlerden birisi var. En son hangi değeri alacaksınız gençler? Bakın 9'a 20 alacaksınız en son değerimiz. Neden 9'a 20 alıyorum? Bakın en son neden 9'a 20'yi alıyorsunuz? Çünkü 9'a 20 almam lazım ki buradaki toplamı Ne olacak? 29 olacak. Buraya kadar anlaşmayan bir yer var mı? Sanırım yok değil mi? Evet, 9'a 20 aldım. Bundan sonra bakın 29 oldu. Bu arada burada bir öncekinde neydi? Bakın bir öncekinde 18'den 28'e kadar tüm değerler vardı. Biz 10'dan bakın 9'da 10'un toplamı ne? 19. 19 sonra 20 değeri alacak. Sonra 21 değerini alacak. 19'dan 28'e kadar tüm değerler var. Burada değerler aynı değerler olduğu için o yüzden sadece burada 29 alıyorum. Sanırım anlaşmayan bir yer yok. Bir de ne yapmam lazım? Şunu yapmam lazım diye düşünüyorum. Yani bu sefer biz tabii ki 9'u 10'u aldık değil mi? Bakın 8'e 8 ile alakalı olanları aldık. 9 ile alakalı olanları aldık. Evet, sorumu okuyorum. X, Y, Z birer tam sayıdır. X artı Y eşittir 3Z olduğuna göre X artı Y artı Z toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın demek ki bayağı bir alabileceği değerler var ama bunlardan bir tanesini istiyor. X artı Y neymiş? 3Z. O zaman ben bunun yerine 3Z yazarsam, bakın bunun yerine 3Z yazarsam 3Z artı Z ne yapar? 4Z. Yani bizim bulacağımız değerler acaba 4'ün katı olan hangisi var? 9 4'ün katı değil. 12 4'ün katı bu olabilir. 15 4'ün katı değil. 18 de değil. 21 değil. Yani cevabımız nedir? B şıkkıdır. Bu kadar yani. Şimdi diğer soruma bakalım. Şu şekilde ilk önce verilenleri bir yazalım. İlk önce bunu ben şöyle yazarsam bakın bunu A buna B diyelim. A artı B 8. Onu anlıyorum. Sonra buna C diyelim. Buna D diyelim. C eksi D 6'ymış. Bakın C eksi D 6. Sonra ne görüyorum ben burada? Bakın A artı C'yi buluyorum. A artı C'miz nedir? 14. Ve B artı D'miz de bakın B artı D'miz şuradan bakıyorum 12 olduğunu buluyorum. Bizden neyi istiyor bakın? Şu D'yi istiyor. Yani ben D'yi bulmam lazım. O yüzden D'yi bulmak için de ben tabii ki ne yapıyorum? Bakın şu C eksi D 6 idi değil mi? C eksi D 6, B artı D 12. Bakın şu B artı D 12. Ben o yüzden ilk önce bunların üzerinde çalışma yapmam lazım. Bunların üzerinde çalışma yaparsam şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Bakın C eksi D eşittir 6 idi. B artı D eşittir 12 idi. Taraf tarafa topladığımız zaman bunları eksi D ile artı D birbirini götürürler. C artı B ne olur buradan bakın 18 olur. Değil mi? Evet, A artı B, sonra bir de A artı C'miz var. Bakın A artı B'miz var. Şöyle yazıyorum. A artı B'yi yazalım. A artı B'miz 8. A artı C'miz de aynı şekilde neydi? 14'tü. Artık bunların hepsini taraf tarafa toplarsam sanırım bazı değerleri bulabiliriz diye düşünüyorum. Bakın A ile A 2A yapar.
B ile B 2B yapar. C ile C 2C yapar. 18 ile 14 32, 8 daha 40 yapar. Ve buradan da 2 parantezini alın. A artı B artı C kaç yapıyor? 40 yapıyor buradan da. 2'ye böldüğümüz zaman A artı B artı C nedir? 20 yapar. Yani A artı B artı C 20 ise eğer bakın yani burada neydi bakın A artı C 14'tü değil mi? A artı C'miz 14'tü. A artı C bakın şu A ile C'nin toplamı 14 ise biz buradan o zaman B'yi ne bulacaksınız? 6 bulacaksınız. B artı D 12 idi. Şurada bakın B artı D 12 idi. B 6 olduğu için bakın bu 6 artı D eşittir 12 olduğu için D'miz de ne olmak zorunda tabii ki 6 olmak zorunda. Yani cevabımız nedir? C şıkkıdır. Evet, sorumuzu okuyalım. X, Y birer doğal sayıdır. Doğal sayı yani 0 da alabilir anlamına geliyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5 değerlerinin birisi olabilir. X kare eksi y kare eşittir 17 olduğuna göre x çarpı y kaçtır? 17'nin çarpanları ilk önce ben bunu 17'ye 1 diye yazayım. Nedenmiş? Şimdi işime yarayacak çünkü. X kare eksi y kare bakın 2 kare farkıdır aslında. Ne demektir 2 kare farkı? X eksi y çarpı x artı y demektir. Bunu bilmemiz gerekiyor mu? Evet, bunu bilmemiz gerekiyor çünkü bunu çok kullanıyorsunuz. Bizden doğal sayı olduğu için tabii ki farkları 17 neydi? 17 ile 1'in çarpanlarıydı. Demek ki bu fark olan küçük sayıya toplam olan büyük sayıya eşit. Ve topladığımız zaman bunları bakın topladığımız zaman 2x eşittir buradan 18 yapar. Eksi y ile artıya gider çünkü buradan ne yapar? X 9. X 9 ise biz burada x yerine 9 yazdığımız zaman şunda veya şunda bakın şunda yazalım isterseniz. 9 artı y eşittir 17'den y ne olur buradan bakın 8 olur. Bizden x çarpı y'yi soruyor. Bizden x çarpı y x 9 y 8 9 kere 8 nedir? 72. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. Evet, şimdi ise son sorumuza geldik. Sorumuzu okuyorum. X, Y, Z birer pozitif tam sayılardır. Tam sayıdır. Pozitif tam sayı x artı y 9, x eksi z 1 olduğuna göre x, y, z çarpımı en az kaçtır? En az diyorsa yapacağımız nedir? İlk önce bakın buradaki sayıları en az tutmamız lazım. Aradaki fark x eksi x'ten z'yi çıkarınca 1 ise tabii ki bu 2'ye 1, 3'e 2, 4'e 3 şeklinde gidebilir ama biz de en az dediği için buna 2, buna 1 alalım. X 2 ise y de ne alacak? 7 alacak. O yüzden x çarpı y çarpı z ne olmak zorunda? Tabii ki 2 çarpı 7 çarpı 1. O da nedir? 14. En az olduğu durum 14'tür. Bu videoyla da, bu sorularla da temel kavramlar test 1'i bitirmiş olduk. Diğer videomuzda temel kavramlar 2'yi çözeceğiz. Hepinize iyi günler, kolay gelsin. Anlayamadığınız yerler olursa yorumlarda mutlaka sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler gençler.